32. Danışma Meclisi toplantımıza yine coşkuyla ve heyecanla başlıyoruz. Yaklaşık bir ay önce başlayan bu danışma meclisi toplantımız teşkilat mensubu kardeşlerimizin yoğun katılımı ve teveccühü ile artarak devam etmektedir. Rabbimize ne kadar hamd etsek azdır. Coşkuyla geçen mahalle danışma meclislerimiz gösteriyor ki her seçimde birinci olan partimiz bu seçimde de yine yeniden halkımızın dua ve destekleriyle tekrar ama bu sefer 400 vekille sonuçlanacaktır inşallah.
Teveccühleri hem mahallemiz olarak hem Üsküdarlı olarak hem bu mahallede yapmış olduğumuz faaliyetlerle AK Parti teşkilatları olarak da sizlerden almış olduğumuz desteklerle beraber yaptık ve devamını da yapacağımıza söz veriyoruz.
Teşkilatımız sandık başkanları ve 1+1'leri tamamlayıp ilçe başkanlığımıza sunmuştur. Ana kademe, kadın kolları, gençlik kolları ile birlikte seçmen taramaları, üye ziyaretleri ve üye kampanyaları yapılmıştır. Kirazlıtepe'de 9300 seçmenimizden 6300'ü üye yapılmıştır.
Hep zirvede olmuştur. Hep başarıyı zirveye götürmüştür. Bütün ilçe çalışmalarında Kirazlıtepe farkını ortaya koymuştur. Ben sizleri tebrik ediyorum. Değerli kardeşlerim, 7 Haziran seçimlerine giderken biz Boğaz bölgesi mahallelerinden o kadar ümitliyiz, o kadar güveniyoruz ki ama Kirazlıtepe'ye bir farklı güveniyoruz. Emin olun bu güvencimiz sizlerin teşkilat bütünlüğünüz, her çalışmada önde oluşunuz ve dimdik ayakta oluşunuzdur. Ben bu bağlamda sizlerin yapacağı çalışmaları çok önemsiyorum. Gerek kadın kollarımızın dinamik yapısı, gerek gençlik kollarımızın muhteşem görüntüsüyle Kirazlıtepe'de o kadar güzel faaliyetler yapacak ki ana kadememiz, biz sizlere güveniyoruz. Hepinizi yapmış olduğunuz çalışmalardan da dolayı tebrik ediyorum.
Bizler AK Partililer olarak geriye baktığımız 13 yıla şöyle bir göz attığımızda büyük bir memnuniyetle, büyük bir iftiharla, gururla görüyoruz ki AK Parti olarak Türkiye'de siyasete itibarını kazandıran bir partiyiz. Türkiye'de siyasete kalite getiren bir partiyiz. Ve hamdolsun sadece Türkiye için değil, tüm mazlum coğrafyalar için umudu yeniden dirilten, yeniden yükselten bir partiyiz.
Türkiye'de AK Parti ile birlikte eski siyaset tarzı da toprağa gömülmüştür. Siyaset sahnesinden çekilmiştir. Her seçim arefesinde vaatler veren, Kaf Dağı'nın ardından masallar anlatan o eski siyaset tarzı AK Parti ile birlikte tarihe karışmıştır.
Bu anonsu müsaadeniz olursa eğer divanımla beraber ayakta yapmak istiyorum. Divan. Değerli başkanlarım, muhterem konuklarımız, AK Parti'mizin güzide üyeleri, konuşmalarını yapmak üzere ilçe başkanımız Sayın Halit Hızır'ı huzurlarınıza coşkulu alkışlarla davet ediyorum efendim. Buyurun Sayın Başkanım.
Kiraztepe'nin duayenleri, abiler, amcalarımız, ablalarımız burada. Sizler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizin emekleriniz unutulmaz. Sizin gayretleriniz unutulmaz. Sizin yürüdüğünüz yolların sizin karşınıza ilahi nihaya muhakkak çıkacaktır. İlahi büyük günde sizin terazinize artı olarak eklenecektir inşallah. Siz hiç kimse yokken vardınız. Siz sağınıza solunuza bakmadan fert fert ben varım dediniz. Ben teşekkür ediyorum. Allah sizden ebediyen razı olsun. Bu akşam 33.sünü yaptığımız, yani Üsküdar'ımızın tüm mahallelerinin final gecesine tekrar hoş geldiniz. Birinci akşam nasıl heyecanlıysak, evet bu akşam da aynı heyecanı ben bu salonda görüyorum. Değerli mahalle başkanım, hakikaten teşekkür ediyorum. Canı gönülden teşekkür ediyorum. Sağ olasın, var olasın. Evet arkadaşlar, bizim komşumuz bizden biri Sayın Cumhurbaşkanımızın ilçesinde yaşıyorsak, onun çizdiği ufukta bir milletvekiliyle, onun çizdiği ufukta bir seçim sonucuyla 7 Haziran'da gitmek zorundayız. Çünkü biz onun komşularıyız. O bir cumhurbaşkanı olarak davranmıyor. O sizden biri gibi. Günde 3 toplantı, ayrı ayrı 3 kişiye, 5 kişiye, 3 ayrı gruba, 5 ayrı gruba hitap ediyor. Hiç erinmiyor. Bu küçüktür, bu yaşlıdır, bu gençtir, bu ihtiyardır demedi. Herkesi dinliyor. Siz nasıl dinliyorsanız, mahalle başkanı nasıl kapı kapı geziyorsa o da kapı kapı, ülke ülke geziyor. Yeni Türkiye'yi, yeniden büyük Türkiye'yi anlatıyor.
Yeniden Büyük Türkiye'nin anahtarı 7 Haziran arkadaşlar. Biz yeniden Büyük Türkiye'yi kurmak zorundayız. Çünkü bu ümmet bize bakıyor. Bu ümmet, değerli arkadaşlar, söylenecek çok söz var ama zaman geçti. Ama muhalefetin de şu genel müdürüne bir iki laf etmeden de geçersem bu gecenin necaresi kaçar. Bu müdür çıkmış ne diyor? Milletçe alkışlıyoruz. Evet, bu millet bizi 13 yıldır alkışlıyor. 9 seçimdir alkışlıyor. Kılıçdaroğlu, sen bizi alkışlasan ne yazar? Alkışlamasan ne yazar?